Züheyr Bin Kırdım. Züheyr Bin Kırdım bin Uceyl, İbni Abdülber ve İbni Esir'e göre Cuayl bin Kubas bin Kamumi bin Naklan bin Aydi bin Nedigıy. İbn Sa'd'a göre Amiri bin Mehre bin Haydan bin Amr bin El-Hafi bin Kuda Beni Mehrelerden olan Züheyr bin Kırdım da temsilci olarak Resulullah'a geldi. Züheyr uzak yerlerden geldiği için Resulullah ona yakınlık gösterdi ve ikramda bulundu. Yurduna dönmek istediği zaman onu bırakmadı. Giderken de ona binit verdi. Züheyr bin Kırdım yurduna dönüp gideceği zaman Resulullah onun için bir yazı yazdırdı. İbn Sa'd'ın vefatı 230. Hicri yıl zamanına kadar bu yazı onların yanında bulunuyordu. Bu sahabe hakkında fazla bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.